Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Manisa Belediyesi tarafından yapılan 8 yeni tesisin açılışını yapmak üzere Manisa'ya geldi. Toplu açılış töreninde Manisalılara seslenen Bahçeli, Manisa'yı dengeli, tüm mahalleleri ve sokaklarıyla uyumlu şekilde geliştirmek gayesindeyiz. Nitekim Manisa Belediyesi bunu en iyi şekilde yapmaya çalışıyor. Belediyemizin kökenine ve mezhebine bakmadan burada yaşayan her bir vatandaşı Cenab-ı Allah'ın bir emaneti olarak gördüğünü biliyor ve inanıyorum dedi. Manisa Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan Malta Parkı, Horozköy Kapalı Pazar Yeri, 2. Anafartalar Parkı, Dış Mahalle Kafeteryası, Uncu Bozköy Kır Kahvehanesi, Hafsa Sultan Yaşam Alanı, TOKİ 2 Spor Tesisleri ve Laleli Çocuk Kulübü'nün açılışları Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin katıldığı toplu açılış töreniyle gerçekleştirildi. Atatürk Spor Salonu'ndan gerçekleştirilen toplu açılış törenine Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin yanı sıra Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz, Mevlüt Karakaya, Parti Genel Sekreteri İsmet Büyükataman, Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Milletvekilleri Sümer Oral, Erkan Akçay, Merkez Yürütme Kurulu Üyesi Mustafa Enöz, Belediye Başkan Yardımcıları, Belediye ve İl Genel Meclisi üyeleri, parti teşkilatları, sivil toplum örgütü temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törende Manisa Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetleri anlatan kısa bir film gösterimi gerçekleştirildi.
Ruhları şad olsun.
Söylüyoruz ve her fırsatta tekrarlıyoruz. Kendimiz için değil, kentimiz için çalışıyoruz.
Film gösteriminin ardından konuşmasını yapmak üzere kürsüye Belediye Başkanı Cengiz Ergün davet edildi. Göreve geldikleri 2,5 yıl önce kendilerini nasıl bir belediyenin beklediğini bildiklerini ifade eden Başkan Ergün şunları söyledi.
Türklerin dünyaya bile hükmedebileceğinin ispatı Osmanlı İmparatorluğu'na cihan padişahları yetiştirmiş Şehzadeler kenti Manisa'ya hoş geldiniz efendim.
Sayın Genel Başkanım, değerli konuklar, aziz Manisalılar, sıkılan ve bunalan Manisa halkının işaretiyle kutlu davamız ve sevdamız uğruna bir avuç inanan insan ile 2,5 yıl önce yola çıktık. Sonucundan kuşku duymadığımız zaferimizden sonra Manisalılardan emaneti alarak işimize koyulduk. Bizi nasıl bir belediyenin beklediğini biliyorduk. Kasası boşaltılmış, öz varlıkları satılmış, hizmette ayrımcılığa çanak tutan yönetim anlayışıyla batağa saplanmış bir belediye ile karşımızda bulduk. 5 yıl boyunca borcunu tahsil etmeyi akıl edemeyen kurumlar başta olmak üzere mesaimizin ilk aylarında alacaklılarla boğuştuk. Elektriklerimiz kesildi, yılmadık. Hizmet birimlerimizden kapı dışarı edilmek istedik, istendik, bıkmadık. Projelerimize onay verilmedi, sabrettik. Bunlar yapamaz gider dediler. İçimize nifak soktular. Dimdik ayakta durduk. Artık söylemek istemesek de kasasında 5 kuruşu olmadan milyonlarca borçlanan belediyenin hem borçlarını ödedik hem de kasasında yatırımları için para biriktirdik.
Geçen sürede Manisa Belediyesi'nde ilklere imza attıklarını da dile getiren Ergün şöyle konuştu.
Aldığımız terbiye, dava arkadaşlarımızın özverisi ve bize inanan Manisalıların dualarıyla Manisa Belediyesi'ni bataklıktan kurtararak hamdolsun bugün düzlüğe çıkarttık. 2,5 yılda Manisa Belediyesi'nde ilklere imza attık. Mali disiplin bir kurumun olmazsa olmazı diyerek gelir ve giderleri denetim altına aldık. Beytül mal en hassas noktamızdır deyip ince eleyip sık dokuduk. Sonuç olarak çabalarımız meyvesini verdi ve gelirleri giderlerin üzerine çekerek 2 yıl üst üste %91 ile bütçe gerçekleşme rekorunu kırdık.
Kiralama düzenine esir olan Manisa Belediyesi'ni bu rezaletten kurtardıklarını da sözlerine ekleyen Başkan Ergün şunları söyledi.
Kiralama düzenine esir olan Manisa Belediyesi'ni kiralama rezaletinden kurtardık. Tam 15 milyon TL yatırım ile 20 yıldır bir kepçe bile alınamayan Manisa Belediyesi'ne iş makinesi ve hizmet araçlarından oluşan 264 araçlık dev bir filo kurduk.
Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin teşrifleriyle 8 hizmeti daha Manisa'ya kazandırmanın gururunu yaşadıklarını belirten Ergün, sözlerini şöyle sürdürdü.
Şimdi sıra bugün büyük açılışlara geldi. Bugün Sayın Genel Başkanımızın teşrifleriyle 8 hizmetimizi daha Manisa'mıza kazandırmanın gururunu yaşıyoruz. Bunlardan kısaca bahsedecek olursak, adını bulunduğu semtten alan Malta Parkı, bölge insanının ve çevre mahallelerin yıllardır hasretini çektiği sosyal yaşam alanı olarak Manisa'mıza ayrı bir hava katacak. Yaklaşık 15.000 metrekarelik bu alanın kentte yakışır sosyal tesisleri ve mahalle gençlerine hitap edecek spor tesisleri ve soyunma odalarıyla Manisa'nın gözde mekanları arasında birinci sıraya oturacağından eminiz. Hizmette mahalle ayrımı gözetmediğimizden en güzel örneklerinden biri olan olduğunu düşündüğümüz Horozköy Kapalı Pazar Yeri kısa sürede yaptığımız çalışmalardan bir tanesi oldu. Yıllardır bölge insanına söz verilip yapılmayan kısa sürede bu alanı yaparak yeni bir pazar yerini Horozköy ve bölgesine kazandırdık. Manisa kent merkezinde kötü görünümün dışında yaydığı hoş olmayan kokular nedeniyle halkımızın tepkisini çeken dere üstlerini önlem alarak birer birer kapatmaya başladık. Bunların en önemlisi olduğunu düşündüğümüz Hafsa Sultan Mahallesi'ndeki birinci ve ikinci etap yaşam alanı ile çevre mahallelere yeni bir soluk getirdik. Yaptığımız işin ne kadar yerinde olduğunun sağlanmasında bölgeye ve o bölgede yaşayan vatandaşlarımızla yüz yüze geldiğimizde Manisalıların gözlerindeki ışıltıyla bunun işaretini aldık. Yüksek binaların arasına sıkışmış Manisa'nın nefes alabilmesi için her fırsatta yeşil alanların sayısını arttırmayı hedefledik. Bölge sakinlerinden gelen yoğun talep üzerine bugün açılışını yapacağımız ikinci Anafartalar Mahallesi Parkı'nı inşa ettirdik ve bitirdik. Yine Manisa halkı yaşadığı şehirde vakit geçirebilsin diye Kır Kahvesi, Uncubozköy Kır Kahvesi ve Dış Mahalle Kafeteryası'nı da bugün tamamlayarak hayırlısıyla Manisa halkının hizmetine sunuyoruz. Sosyal alanları ortaya çıkarırken çocuklarımız geleceğimizdir diyerek her fırsatta çocuklarımız ve gençlerimiz için projeleri de geliştirdik. Seçim döneminde verdiğimiz sözlerimizden olan mahalle çocuk kulüplerini bir bir hayata geçirmeye başladık. İlkini Nurupınar Mahallesi'nde açtığımız çocuk kulübümüzün Yanı sıra dış mahallede de çocuk kreşini açarak üçüncüsünü de bugün Laleli Mahallesi'nde hayırlısıyla açıyoruz. Yine gençlerimizin sağlıklı birer birey olarak hayata hazırlanmaları için spora desteğimizi eksiksiz olarak sürdürüyoruz. Bu anlamda önceki dönemde kaderine terk edilen Halil Onutmak tesislerinin tamamını yeniledikten sonra yine Güzelyurt Mahallesi'ndeki spor tesislerinin tamamını Manisa Belediyesi olarak yaparak bugün Manisa gençliğine kazandırmış oluyoruz. Vatanını, milletini seven, atasını, anasını bilen nesiller yetiştirmek adına bu mekanların sayısını arttıracağımızı huzurlarınızda söz veriyorum Sayın Genel Başkanım. Sayın Genel Başkanım, kıymetli Manisalılar, elbette yaptıklarımız bunlardan ibaret değil. Biz bu kentin evladı olduğumuz için bu şehrin insanının neye ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. Çalışmalarımızı planlarken önem derecesine göre sıralayarak tek tek uygulamaya geçirmeye çalışıyoruz. Bugünkü açılışlarımızın devamının geleceğini buradan bir kez daha belirtmek istiyoruz. Temelini yeni attığımız Çanakkale Şehitleri ve Atatürk Sergi Salonu inşaatı şu anda devam ediyor. Gelecek hafta Cumhuriyet Meydanı düzenlemesini hayırlısıyla startını veriyoruz ve başlatıyoruz. Yeni yılda da Allah'ın izniyle kentin geleceği için önem arz eden projelerimize 170 dönümlük Laleli'de Kent Parkı düzenlemesi, katı atık bertaraf tesisleri, Manisa'nın 30 senedir çözülemeyen çöp sorununu inşallah 2012 yılında yeni tesisleriyle startını verme niyetindeyiz. Yine bugün itibariyle atık su arıtma tesislerinin kapasitesi Manisa'nın artık nüfusunun yarısını karşılayamayacak noktada olan, hazırlanmış olan 93 bin tonluk günlük kapasitesiyle yeni atık su arıtma tesislerinin projeleri de hayırlısıyla 2012'de startını almış olacak. Yeni oto garaj terminali, Laleli Gençlik Merkezi, Bedesten Meydanı, Ulu Cami kentsel dönüşümü kamulaştırma çalışmaları, Küçük Sanayi Köprülü Kavşağı, Çarşı merkezinde çok katlı otopark ve TOKİ 3 tesislerin yanındaki büyük boş bırakılan alanda yeni bir futbol sahası ve spor tesisleri. Bu projelerin tamamının projelendirilmesi bitmiş ve şu anda artık ihale aşamasına çoğunu çıkma noktasına getirdik. Yüce Mevlam inşallah bu hizmetlerimizin açılışlarını yapmayı da sizlerle birlikte bizlere nasip eder.